Şöyle söyleyeyim, benim ilk jürilik deneyimim aslında biraz o yüzden heyecanlıydım ve işin nasıl yapılacağını da tam bilmediğimden dolayı biraz böyle endişeliydim ama sağ olsun diğer jüri arkadaşlar gerçekten son derece deneyimli ve benim de yıllardır takip ettiğim hem oyuncu hem eleştirmen hem yapımcı olarak böyle insanlar oldukları için benim için çok rahat oldu sonrasında. Daha çok şöyle söyleyeyim, bir gözlem alanı oldu. Bir film nasıl değerlendirilmeli, nasıl eleştirilmeli, neye göre notlanmalı? Bunun aslında daha çok ayrımına varmış oldum. Benim bakış açımdan bir oyuncu gözünden aslında çok daha farklı değerlendirilmeliymiş bir filmin niteliği. Bunu anlamış oldum. İzlediğimiz filmler, bir kere şunu söyleyeyim, her anlamda çok iddialı filmler vardı. Yani hem fikir olarak hem teknik anlamda çok iyi gerçekleştirilmiş filmler vardı. O yüzden hani adayları izlediğimizde bunlardan hangisini bire, hangisini ikiye koyacağımız konusunda böyle bir şey yaşandı aslında, kararsızlık yaşandı. Çünkü gerçekten çok tamamlanmış filmlerdi, çok özgün fikirleri olan filmlerdi. Özellikle bir tanesinin bir fikri olmasından çok bir önerisi vardı, bir önermesi vardı. Bu çok etkiledi bizi ve zaten bir ödül aldı ki o film. Umarım bunları daha çok görürüz çünkü tema biliyorsunuz şu anda bence dünyanın bir numaralı gündemi benim için. Yok, bu tarz bizim için hani bam teli olan temalarla ilgili düzenlenen her türlü şey çok kıymetli. Çok sağ olun.
Ya bu aslında bence çok değerli bir yarışma. Bu benim kendi maneviyat ya kendim için değil aslında Türkiye için. Çünkü böyle bir vakıf aynı zamanda sanat yoluyla sosyal temaları duyurmak isteyip ama aynı zamanda sinemacılara destek veriyor olması çok önemli bir şey ve belki de bir ilk, o açıdan çok değerli ve bunun 8. yılını yapıyor olmamız gerçekten çok mutluluk verici ve her sene daha güzel, daha umutlu ve daha mutlu ayrılıyoruz buradan. Bu sene aslında 8 yılın en güçlü seçkisiyle karşı karşıyayız. Sanıyorum zaman içinde pek çok şeyi bu platformun da öncülük ettiğini düşünüyorum. Yani bu platform içerisinde çünkü herkese kucak açıyoruz. Yani projesini verip ya da filmini verip finale kalanla da ilgileniyoruz. Kalamayanla da ilgileniyoruz ve aslında problemleri biraz anlatmak istiyoruz. Ben kendi tarafımda mesleki taraftan ya da işte tema tarafında ne sorun varsa ve yani yarışmaya 3 kez 4 kez katılanlar oluyor. Ama bu yıl çok güçlü bir yıldı. Tema çok çok değerli, yani gelecek <laughs> yıl yine olabilir çünkü çok üstünde durulması gereken bir konu. Hepimizde büyük sorumluluklar sahibiyiz. Yani ciddi anlamda sorumluyuz gelecekten. Bu öyle bir şey değil, geliyor. Yani böyle bir kriz var ve bu bilinçli olmak, bu farkındalık açısından çok değerli olduğunu düşünüyorum.
Evet, Sabancı Vakfı Kısa Film Yarışması'nın 8.si için ödül gecesindeyiz. 8 yıl oldu. Her sene ayrı bir toplumsal sorun etrafında yarışmayı düzenliyoruz. Bu sene de kısacası susuzluk çekiyoruz dedik. Su krizi odağında filmleri izledik. Çok sayıda başvuru söz konusu oldu. Yüzlerle ifade edebilirim başvuran filmleri. Bunların arasında tabii çok farklı bakış açıları gördük. Çok farklı film türlerini izledik. Film kalitesinin çok daha artarak geldiğini söyleyebilirim. Bu bizi çok mutlu ediyor. Bu geceye gelirken esasında heyecanlıyız çünkü bir ödülle bu geceye geldik. Çok yakın zamanda Avrupa Film Akademisi'nin Sürdürülebilirlik Ödülünü aldık. Liderlere verilen bu ödülü Başkanımız Güler Sabancı kısa film yarışmasıyla aldı. Birkaç hafta önce Berlin'deydik, ödül törenindeydik. Yani hem ülkemiz adına hem yarışmamız adına bizi çok heyecanlandıran bir ödüllendirme oldu bu. Bu gecede katılan herkesle beraber kutluyor olacağız. Ben bugüne kadar 2000 başvuru aldık. 2000 genç film yönetmeni başvurdu yarışmamıza. Çok büyük rakamlar. Gösterdikleri ilgiden dolayı çok mutluyuz. Çünkü bu bizi daha iyisini yapmak, yola devam etmek için de motive ediyor.
Ben birkaç yıldır katılıyorum Sabancı Vakfı'nın kısa film yarışmasına. İlk yılında öğrencilerle buluşmuştum. Son 2 yıldır Mehmet Açar'la birlikte kısa film hakkında konferanslar veriyoruz. Yani dolayısıyla yapıya çok alışığım. Herkes de tanıyordum. Dolayısıyla son derece sıcak, güzel, dostane atmosferde geçen, verimli, yani gençlerin belirli bir tema üzerine üretim yapması açısından da ufuk açıcı bir deneyim oldu benim için. Şimdi çok zor, ağır ama çok güncel bir temadan bahsediyoruz. Gerçekten çok ciddi bir susuzluk tehlikesiyle karşı karşıya dünya. Yani bu iklim değişiminin çok önemli bir yan etkisi. Dolayısıyla yani gençlerin bu konuya nasıl eğildiğini, özellikle Türkiye gibi kıtalar arası geçiş noktasında, dolayısıyla çok hassas bir coğrafyada buna nasıl baktıklarını değerlendirmek önemliydi. Şimdi ben eleştirmen olduğum için çok sözümü sakınmam doğal olarak. Şunu gördüm, bazı genç sinemacıların sinema bilgisi, potansiyeli biraz daha yüksek. Ama <clears throat> belki diyelim ki bu hassasiyetleri Dengeye ancak geliyor bilgileriyle. Diğerlerinin de hassasiyetleri yüksek. Onun için onlar daha iyi söz söylüyorlar. Belki biraz ikisinin dengesini bulmaya çalıştık.
Çok heyecanlıydı. Bir kere genç sinemacıların neler yaptığını, neler yapabileceğinin izlerini koklamak çok heyecanlıydı. Biz 12 tane film izledik. Seyrettiğim hepsinden keyif aldım. Öncelikle hani bunu söylemeliyim. Gençlerin hepimizi ilgilendiren bir soruna nasıl yaklaştıklarını, aynı cümleyi farklı farklı nasıl söylediklerini görmek, duymak heyecan vericiydi. Çok önemli bir şey. Bence 12 filmde başka başka açılardan su krizini gündemimize sokmaya çalışıyorlar. Umarım gerçekten dönüştürücü adımlar atabiliriz. Çünkü tek başımıza böyle bir krize çözüm olabilecek bir şeyler üretmek çok zor. Çok daha güçlü bir siyasi irade lazım. Ama meselenin ne kadar ciddi ve sorunun ne kadar yakın olduğunu bu 12 film bize hissettirdi.
The Sabancı Foundation Short Movie Competition represents a very important contribution to the education of not just filmmakers, but the education of the public as well, to very, very important subject matters. Now, the subject matter of this year, being water, is a subject matter which is really so important for all of us. And the fact that the Sabancı Foundation takes on these important subjects, these really crucial subjects to our existence, not just in Europe, but in the world, is really something which makes a difference. And filmmaking should make a difference. And these guys who have come here today with their films really are making a difference. The award is something which is very helpful to filmmakers, especially filmmakers who are just starting in their careers and getting their, you know, just getting their head together around some of the important subjects which are crucial, I think, to filmmakers right now. So I think it really gives a very important lift up to filmmakers who are making films about very, very important subjects. And I think that every year that the Sabancı Foundation does this, it grows and grows and grows. And it's really very important, especially this year, because of the subject matter, because of the importance of sustainability to us here In the world. It also follows on very nicely to the fact that Güler Sabancı this year won the European Film Academy's Sustainability Award. And as the chairman of the European Film Academy, I was very proud that we could give that to her and recognize Güler's very important work, not just for this film award, not just for culture in general, but actually for the planet and the sustainability of our lives here on this planet. So thank you, Güler.
First of all, I was very happy to be invited and that the Sabancı Foundation is taking care for such a very important issues and altogether very important issues which make our future. And the competition itself, it was very interesting to see young filmmakers to deliver a good work and to really, I had films who really touched my heart and who will maybe also wake up a little bit the people to the need and the problems we have concerning these issues, which will grow because we don't know what water is doing tomorrow. It's coming from upstairs, it's coming, there's none anymore, so it's all kinds of problems related to water. And so it was the first step and introduction for young people, for older people, for all kinds of people to understand the topic. And I think that was well done. They were all very different, so I could feel sometimes there are also young filmmakers who still can improve themselves. So we talked to them and tried to help them also to push further. Some of them were visually very nice, or the idea was amazing. And of course, you always have films that you like more, depending on the side you come from, but it was really interesting. And also to talk to the people and the directors. Yeah. So
Thank you. Do you have anything to add?
altogether, I loved Istanbul. <laughs> It's such a beautiful place, and we had two people who took care of us and who showed us a lot, and we really enjoyed our stay here.
Çok güzeldi birkaç bakımdan. Birincisi jüri ekibi çok iyiydi. <laughs> Hani bazılarını tanıdım, çok güzel insanlarla bir araya geldik. Onlardan da çok şey öğreniyorum. Kısa konuşmalar, tartışmalar da olsa hem tartışmalarda hem sosyal hayatta konuşuluyor tabii ki. Bu çok güzeldi. Filmler çok güzeldi, bizim izlediğimiz filmler. Ben sosyal etki jürisindeydim. Bir kere insanların her şey bir yana sosyal etki gibi bir alanda yarışmaya girmesi çok hoşuma gitti. Yaptıkları çok hoşuma gitti. İzlediğimiz filmler hepsi belli bir kalitenin üstündeydi. Bunu görmek çok hoş. Ve iyi bir etki için bir şeyler yapması birilerinin her zaman hoş. Yani su krizi bariz belli zaten. Hani ne durumda olduğu. Hatta biz seçerken kriterleri de düşündük. Niye o filmi seçtik özellikle diye.
Neden biliyor musunuz? Yani o kadar ağır boyutları var ki biz daha romantik bakanları bile seçemedik. Yani çok ağır bir kriz yaşıyoruz. Hem duygusal ağırlığını gösteren hem de fizyolojik olarak başımıza neler geleceğini gösteren bir taraftan bir filmi seçtik. Diğer sinema jürisi, biz daha sosyal etki jürisiyiz, öyle baktık ama sinema jürisi de biraz daha şundan baktı gibi geliyor. Biz özellikle insan tarafından bakıyoruz. Yani insanların başına neler gelecek susuzlukta. Oysa bütün dünyanın, doğanın, hayvanların, herkesin, her şeyin başına neler gelecek. Yani iki denge oldu iki birinciyle diye de düşünüyorum. Yani hem tema hakkında konuşmuş oldum hem de seçim hakkında belki ama yani susuzluk bariz bir şey ve çok yakın, sandığımızdan yakın.